Ülkemizde yaklaşık otuz beş bin kişi organ nakli için bekliyor. Organ nakli nedir? Ee, vücutta çalışmayan, görevini yapmayan bir organın sağlıklı bir organla yer değiştirmesidir. Kliniğimize gelen hasta hızlı bir şekilde hem alıcı hem vericinin tetkikleri yapılaraktan ameliyat için uygun olup olmadığı değerlendirilip ameliyat hazırlıkları yapılmakta. Ortalama bütün hazırlıkları bir ya da iki gün içerisinde tamamlanıp daha sonra ameliyatı yapılabilmekte. Hastanemize gelen hastaların bütün tetkikleri, ultrason, tomografi, M R tetkikleri teknolojinin imkan verdiği son model cihazlar ile yapılmakta. Bu hastaların tetkikleri tüm hepsi yapılıp bittikten sonra konseyle beraber gastroenteroloji, anestezi, nefroloji hekimleriyle hep beraber oturup bu hastaları tekrar değerlendiriyoruz. Bu hastaları hangisine nakil yapalım, hangisini takip edelim, bunları konuşup en iyi tedaviyi hastalarımıza sunmaktayız. Ameliyattan sonra hastalar servisimizde kalmakta. Böbrek nakli olan hastalarımız için yaklaşık beş gün ortalama yatış sonunda hastalar taburcu olabilmekte. Karaciğer nakli olan hastalarımızda ise yaklaşık bir hafta ile on gün içerisinde taburcu olabilmekte.